Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Midyeci Mervan olarak 2009'dan beri biz faaliz. Midyelerimiz çiftlik midyesi. Günlük olarak biz kendimiz hazırlıyoruz. Midye severler için saat 1 gibi sıcak midyemiz çıkmış oluyor. Ekstradan kuzu kokoreçimiz de var. O da özel bir sarım. 2 gibi hem midyemiz hem kokoreçimiz hazır oluyor. Herkesi bekleriz. Şöyle bu 15 tane siparişimiz. Bu arada küçük boy midyemiz. Burası da büyük boy midyemiz. Büyük boy midyemiz tanesi 15 TL, midyemiz tanesi de 12 lira. Şöyle bir 10 tane daha siparişimiz var. Onu da hazırlıyoruz. Şöyle 10 tane daha hazır. Şunu da getir abi. Kokoreçimiz Balıkesir'den geliyor. Özel sarım kokoreç. İçinde badem var, çöz var, uykuluk var. Kokoreçimiz ayrıyetten 2 saat fırınlanıyor. Tüm kokoreç severleri bekleriz.